Ve Portekiz'de ilk rakip Portimonense, işaret geliyor. Fenerbahçe karşılaşmaya başlayan taraf. Amrabat iyi pas yolladı Levent Mercan. Levent ortaya çevirmek istiyor. Yine önünde şimdi Szymański ve gol! Sebastian Szymański 20. dakika öne geçiriyor Fenerbahçe'yi. Biraz önce sağ kanattan etkili geldi Fenerbahçe. Mert'in ortasında Levent istediği şekilde vuramamıştı. Burada Levent Mercan Szymański'yi çok güzel görüyor ve Szymański'nin vuruşunda top ağlarda. 20. dakikada öne geçti Fenerbahçe Portimonense karşısında. İşte ikinci topu aldı. Hemen Szymański'ye döndü ve Szymański'nin düzgün vuruşu skoru 1-0'a getiriyor. Mako. Havalanan top İrfan Can Kahveci kafayla iyi indirdi. Fred şık bir hareket düşüncesi, Grolli gelişine İrfan Can vuruyor, dışarı gitti top. Son dakikalarda çok daha etkili Fenerbahçe. Ve ikinci yarı başlıyor. Diego Carlos. Cengiz çevirdi. Szymański, Grolli'nin baskısı Szymański'nin önünde kalıyor. Szymański karşı karşıya kalabilir. Kademede müdahale geldi. Ardından da kaleci Hamza. Heitor. Oğuz'un baskısı. Oğuz kazandı. Pasını da verdi. Şimdi Cengiz. Onun pası Szymański'ye. Szymański. Szymański ve gol! Yine Szymański sahnede. İkinci golde Sebastian Szymański'den geliyor Fenerbahçe'de. Oğuz Aydın'ın presi, kazandığı top. Sonrasında Cengiz Szymański'yi güzel gördü ve Szymański ile Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor. İşte bu baskı, asist Cengiz'den, çok klas vuruyor Szymański. 63. dakika 2-0'ı buldu Portimonense karşısında Fenerbahçe. Cengiz yine çok güzel bir tek top Cengiz'den. Oğuz kaçtı sol kanatta. Oğuz Aydın çekti topu, Oğuz pasını yolluyor Szymański. Szymański çekti, sonrasında vuruş şansı bulamadı. Kim geriye yetişiyor, müdahale ediyor. Baskı bir kez daha Cengiz Szymański'yi gördü. Szymański vuramıyor. Yine baskıyla kazanılan top. Cengiz hemen Szymański'ye oynadı ve bir kez daha hat-trick fırsatı yakaladı Szymański. Bu pozisyonda ama vuramadı.
Uzun bir taç atışı gelebilir. 90. dakikayı da bitirmek üzereyiz. Heitor içeriye doğru kullandı. Monteiro top ağlara gidiyor. Ve maç bitiyor. İkinci yarıda da ilave süre oynatmadı karşılaşmanın hakemi Marcos Brazao. Fenerbahçe Portekiz kampındaki ilk hazırlık maçında Portimonense'yi 2-1 mağlup ediyor.